Osmanlı'da gül peltesi, sarayın kokulu tatlısı. Osmanlı saray mutfağı, görkemli sofralar, ince işlenmiş tabaklar, altın varaklı kaşıklar ve o sofralarda, hafifliği ve zarafetiyle öne çıkan bir tatlı vardır, gül peltesi. Bugün seni, bin beş yüzlü yılların yaz aylarına, Topkapı Sarayı'nın hüzünlü gölgeleri ile mis kokulu bahçeleri arasına götürüyorum. Sarayın harem tarafında sabah hazırlıkları çoktan başlamıştır. Bakır kazanlarda kaynayan suyun içine, özel olarak toplanmış Isparta güllerinin taze yaprakları bırakılır. Gül yaprakları sıcak suya değdiği an etrafa yayılan koku, sarayın koridorlarını doldurur. Bu tatlı, sıradan bir şekerli pelte değildir. Osmanlı hekimleri gülü, hem ruhu dinginleştirdiğine hem kalbi güçlendirdiğine inanarak kullanırdı. Saray aşçıları ise, bu bilgiyi ustalıkla tatlılara taşırdı. Gül yaprakları kaynadıktan sonra suyun rengi hafifçe pembeleşir, ardından içine az miktarda bal veya şeker eklenir. Bu karışımı saraya özel yapan şey ise, kıvam için kullanılan nişasta ve buharla karıştırılırken yapılan o sabırlı hareketlerdir. Yavaş yavaş koyulaşan gül peltesi, sonunda parlak, pürüzsüz ve zarif bir dokuya kavuşur. Sunum ise en az lezzet kadar önemlidir. Pelte, ince porselen kaselere dökülür, üzerine bazen altın varak, bazen badem kırığı, bazen de yalnızca tek bir taze gül yaprağı bırakılır. Haremdeki hanımlar bu tatlıyı özellikle yaz akşamlarında tercih eder, serin ve ferahlatıcı dokusuyla keyif anlarına eşlik ederdi. Gül peltesi, Osmanlı'nın gastronomi anlayışını tam anlamıyla yansıtır, zarafet, şifa, estetik ve tat, hepsi bir arada. Bugün baktığımızda, belki de bu tatlı artık sofralarımızda yok. Ama her kaşıkta saklı olan o koku, sarayın sessiz avlularından, güle dokunan rüzgardan, tarihten bir iz taşır. Eğer Osmanlı tatlıları ilgini çekiyorsa, bu büyülü tariflerin devamını kaçırma, tarihin mutfağında daha keşfedecek çok lezzet var.